Bugünün iş dünyasında evet artık tek bir patron var. Adını koyalım. Müşteri. Müşteri. O yalnızca cebindeki parayı bir başka yere harcayarak yönetim kurulu başkanından en altta çalışan kişiye kadar herkesi işsiz bırakabilir. Eğer o müşteriye ulaşmayı beceremezsek, elde tutmayı beceremezsek. Bu sebeple 2000'li yılların içinde yaşadığımız bu dünyanın, 21. yüzyılın müşterisine baktığımız zaman uyanık, tetikte, bilgili ve bilinçli. O halde bizim de en az müşteri kadar uyanık, tetikte, bilinçli ve bilgili olmamız lazım. Müşterinin bilgi seviyesinin gerisinde durarak müşteriyle yol alamayız. Ey satış danışmanı. Müşterinin her zaman önünde olursan onu kendine doğru çekersin. Mıknatıs etkisi her zaman müşteriyi sana doğru çekmek. Müşteriye doğru gitmek değil. Sen önünde olursan müşteriyi çekersin mıknatıs etkisiyle. O halde biz satış danışmanlarına çok iş düşüyor. Bugünün satış danışmanları bu sebepten dolayı daha bilgili ve daha entelektüel olmak zorunda. Baştan beri söylediğimiz şekilde. Başarılı satış danışmanı olmak istiyorsak artık şunu çok iyi biliyoruz. İstemekle olmuyor bu iş. İstemekle olmuyor. İstemek bedava. Yapmak zahmetli ve maliyetli. Bu zahmete, bu maliyete katlandığın zaman, akıl teri ve alın teri akıttığın zaman, hangi meslek olursa olsun o meslekte ileriye gidebiliyorsun. Ve bu senin elinde.